Hırçındır, delidir de gerçekten kara mıdır bu deniz? Belki de kıyısında büyüttüğü çocukları yurdun, dünyanın başka bölgelerine dağılmıştır da yağmurlar üstüne yağdıran ve hep bekleyen bir deniz bahtı kara bir ana olup çıkmıştır kim bilir. Kemençesiyle, tulumuyla Karadeniz müziği yeri geldi mi kıpır kıpır oynatır, yeri geldi mi içli içli ağlatır. Müziği de kendisi gibi dalgalıdır Karadeniz'in. Saygıdeğer misafirlerimiz, değerli konuklarımız, İkinci Bahar Türk Halk Müziği Korosu olarak sizler için hazırladığımız Karadeniz Gecesi'ne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.